Günde ortalama kaç saatinizi sosyal medya ya da televizyon karşısında geçirdiğinizi hiç düşündünüz mü? Kabaca bir hesap yaptığınızda muhtemelen sizi bile ürkütecek bir zaman diliminde medya ile iç içe olduğunuzu fark edeceksiniz. Günümüzün en önemli toplumsal kurumlarından biri haline gelen medyanın kapsama alanı hayal gücümüzü zorlayacak bir hızla genişlemiş durumda. Bu süreçte başta internet olmak üzere yeni medya, diğer iletişim araçları içerisinde öne çıktı. Sosyal paylaşım ağları ya da yaygın tabirle sosyal medya hayatımızın her alanını sarıp sarmaladı. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar ağ toplumu, dijital uçurum, dijital bölünme, etkileşimli medya, medya endüstrisi, medya içeriği ve alımlanması, sanal cemaatler, sosyal paylaşım ağları ve yeni medyadır. Bu programı izledikten sonra çağdaş eleştirel yaklaşımlar medyayı nasıl ele alır, medyanın ekonomi, politik yapısı ile ağ toplumu ve sosyal ağlar nasıl bir görünüm arz eder sorularına cevap bulabileceksiniz.
Medya nedir? Medyayı nasıl ele alabiliriz sorularını cevaplayarak programa başlayalım. Türkçe'de kullandığımız medya kavramı İngilizce'deki medyanın karşılığıdır. Latince araç, ortam, aracı anlamlarına gelen medium teriminin ise çoğuludur. Birbirleriyle iletişimi olmayan, iletişim kuramayan iki düzlem ya da iki bağlam arasında iletişimi sağlayan araçlar medya olarak tanımlanır. Bu arada hemen belirtelim, medya terimi çoğul bir sözcüktür. Bu iletişimi mümkün kılan araçlara karşılık gelir. Medya terimini karşılamak üzere son döneme kadar kitle iletişim araçları kavramı kullanılmış olsa da özellikle son 20 yıldır kitle iletişimi, kitle iletişim araçları kavramlarının yerine çoğunlukla sadece medya kavramı kullanılır. Bunun nedeni yeni nesil internet hizmetlerinin sosyal medyanın gelişmesiyle birlikte kitle iletişimi kavramının karşılıklı etkileşimin mümkün olduğu iletişim ortamlarını yeterince tarif edemez hale gelmesidir. Modernitenin 20. yüzyıl başlarında ortaya çıkardığı olgulardan birisi de kitle iletişimi olur. Kitle medyasının yaygınlaşması sonucunda da medyada diyebileceğimiz kitle iletişim araştırmaları ortaya çıkar. 20. yüzyılın başlarından 1940'a kadar süregelen ilk döneme medya organlarının çok güçlü propaganda kurumları oldukları ve insanların beynini yıkadıklarına dair görüş damgasını vurur. Medyaya çağdaş eleştirel yaklaşımlara gelince, bunlardan biri literatürde yaygın olarak eleştirel kuram ya da eleştirel teori olarak adlandırılan Frankfurt Okulu'dur.
Frankfurt Okulu kuramcılarına göre medya, birilerinin manipülasyonu ya da teknolojinin kendinden menkul gücü sonucu bireyleri etkilemesi sorunu değil, sistemin işleyişinin tam da kendisiydi. Bu okulun kurucuları medyayı basitçe bir araç olarak değil, başlı başına bir kültürel biçim olarak değerlendirdi. Althusser, ekonomik belirlenimci bir yorumdan uzaklaşarak medyanın belirli egemen görüşleri nasıl yeniden ürettiği sorusuna yoğunlaştı. Gramsci'nin hegemonya kuramı ise özellikle Kültürel Çalışmalar Okulu'nun medya analizinde merkezi önemdedir. Egemen sınıfın kendisini sadece şiddet ve güç kullanarak devam ettirmediğini söyleyen Gramsci, egemen sınıfın iktidarını bugünden yarına sürdürebilmesinde yönetimi ikna ya da rızaya dayandırmasının da önemli olduğunu belirtir. İdeolojinin yeniden üretiminde medyanın oynadığı rolün anlaşılmasına yönelik önemli bir diğer kuramcı da Barthes'tir. Barthes, mitleşerek doğallaşan ve herkese aitmiş gibi gösterilen anlamlandırma biçimleri sayesinde ideolojinin işlediğini belirtir. Uzun yıllar Stuart Hall'un direktörlüğünü yaptığı Kültürel Çalışmalar Okulu'na göre iletişim, anlamlandırma mekanizması içinde çalışır. Yani medya, anlamın toplumsal inşası sürecinde önemli rol oynar. Egemen söylemler içinde dünyayı sınıflandırmak gibi önemli bir ideolojik, hegemonik işlevi yerine getiren de medyadır. Feminist yaklaşımlar medyada kadınların eksik ya da sorunlu temsil ediliş biçimlerini ortaya çıkartır. Başta Baudrillard olmak üzere postmodern kuramcılar ise medyanın imge, gösterge ve gerçeklik arasındaki farkı silikleştirdiğini vurgular. Ona göre haber ve eğlence arasındaki farkın belirsizleşmesi gibi medya içeriğinde de bir bulanıklık söz konusudur. Medya kuruluşları kapitalist piyasa koşullarında faaliyet gösterir. Büyük sermayenin mülkiyetindedir. Ayrıca medya endüstrisi tekelleşme eğilimindedir. İşte tüm bu konular tarihsel olarak ekonomi politik yaklaşımların üzerinde durduğu konulardır. Medya endüstrilerinde görülen sermaye yoğunlaşmasına odaklanan eleştirel ekonomi politik yaklaşım, genel olarak medyanın mülkiyet yapısı ve veya kapitalist dinamikler ile sorunsallaştırılarak analiz edilmesi gerektiğini vurgular. Neoliberal politikaların ortaya çıktığı 1980'li yıllarda başlayan özelleştirme uygulamaları sonucunda bugün büyük medya kurumlarının tamamı büyük ölçüde finans ve endüstriyel sermaye alanındaki büyük holdingler tarafından satın alınmıştır. Mülkiyet yapısının değiştiği medya kurumları daha çok reklam geliri elde etmek için kamusal fayda ve toplumsal sorumluluk ilkelerinden sıyrılmış, giderek eğlence medyası haline dönüşmüştür. Eğlence medyası, yurttaşlık erdemlerini geliştirmekten ziyade özel zevkleri geliştirmeye hizmet eder. Tercihi insanlara yurttaş olarak seslenmekten çok tüketici olarak seslenmektir.
Mülkiyet yapısındaki değişim medyanın siyasi iktidarla olan ilişkisini de değiştirir. İlişki büyük ölçüde kendi maddi çıkarlarını koruma ilişkisine dönüşmüştür. Bu durum egemen ekonomik ve siyasal güçlerin ayrıcalıklı bir konuma sahip olmalarına neden olmakta ve tek sesliliği beraberinde getirmektedir. Eleştirel ekonomi politik yaklaşımın geleneksel medyaya ilişkin dile getirdiği kaygılar çoğaltılarak sıralanabilir. Yeni medyanın yerküre üzerinde beklenmedik bir hızla yayılmasıyla birlikte aynı kaygılar bu teknolojiler için de geçerli olur. 1990'ların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde hazırlanan Ağdan Düşmek başlıklı bir rapor hazırlanır. Toplumun farklı kesimleri arasında bir uçurumun oluşmaya başladığına dikkat çekilen raporda sorun ilk kez dijital uçurum ya da dijital bölünme olarak tanımlanır. Küreselleşmeyi oluşturan en belirleyici dinamik, sermayenin dünya üzerinde ulusal sınırları aşarak olağanüstü akışkanlık kazanması, böylece dünyayı bir ortak pazar haline getirmesi denebilir. Diğer önemli dinamik de yeni enformasyon ve iletişim teknolojilerinin tüm dünyayı sarıp sarmalayarak küresel imgelerin, göstergelerin taşıyıcılığını yapmasıdır. Ağ toplumu kavramı, küreselleşme sürecinin geldiği son toplumsal dönüşümü betimlemek için kullanılan bir kavram. Bu kavram, bilgi ve iletişim teknolojilerinde yaşanan gelişmelerin ileri kapitalist toplumların toplumsal örgütlenme biçimleri üzerindeki yansımalarına işaret eder. Kapitalist üretim ilişkilerinin şekillendirdiği ve bilgisel ekonominin merkezi rol oynadığı ağ toplumu, küresel ağlarla birbirine bağlı yeni bir toplumsal yapı üzerinde kurulur. Ağ toplumu, sağladığı sayısız özgürlüğün yanı sıra karşılıklı bağımlılığın ve gözetimin de yolunu açar. İnternetin temelli teknolojiler toplumların yaşamında geri çevrilemez bir dönüşüme neden olurken, cemaat yapılarını da radikal olarak değiştirir. Temelde kullanıcıların kişisel seçimlerinin belirleyici olduğu dijital iletişim ortamı, yerel özellikler gösteren ve yüz yüze iletişime dayanan geleneksel cemaat yapısının zayıflamasına neden olur. Yerine medya dolayımıyla kurulan, küreyel özellikler taşıyan ve geleneklerden uzak sanal cemaatler güç kazanmaya başlar. Sanal cemaatler kavramına olumlu yaklaşanlara göre internet üzerinden kurulan cemaatler, dışarıdaki gerçek dünyada çözülmekte olan informal ilişkilerin yerini almaya adaydır. Bireyler, sosyal paylaşım ağları yoluyla giderek zayıflayan birliktelik ve cemaat ruhunu yeniden güçlendirilecekleri bir ortam yaratır. Kavrama eleştirel ve mesafeli yaklaşan araştırmacılar içinse durum oldukça farklıdır. Çevrim içi topluluklar söz konusu olduğunda sıklıkla anılan ve yüceltilen bireysel seçme özgürlüğü gibi nitelikler aslında büyük ölçüde bireyselleşmeden ve tüketim kültüründen beslenen çağdaş küreselleşme sürecinin ve kapitalizmin vazgeçilmez unsurlarıdır.
Birey, belirli kurallarla işleyen, belirli sınırlara ve değerlere saygı duyulmasını ve çatışmadan kaçınılmasını gerektiren bir yerellikten koparken, aslında küçük bir azınlık tarafından işletilen birliktelik ilkesi geçici ve zayıf bir cemaati seçmektedir. Ayrıca sanal cemaatleri olumlarken dile getirilen özgürleşim potansiyeli sosyal medyaya ve arkasındaki ekonomi politik mekanizmalara gün geçtikçe daha da bağımlı hale geldiğimiz gerçeğini görmezden gelmektedir.
Programa medya kavramını açıklayarak başladık. Medyanın kapsama alanının baş döndürücü bir hızla genişlediği günümüz dünyasında başta internet olmak üzere yeni medyanın sosyal paylaşım ağlarının hayatımızın her alanını sarıp sarmaladığına değindik. Ardından medyaya çağdaş eleştirel yaklaşımlar konusunu ele aldık. Medyanın ekonomi politiği ile ilgili bilgi aktarırken yeni medya konusuna geldik. Buna göre bu yeni iletişim ortamı farklı coğrafyalardan sayısız bireyin aynı içerikle buluşmasını ve geri bildirimde bulunabilmelerini sağlıyordu. Ancak bunun koşulu pek çok etkileşimli iletişim aracının aynı ağ içerisinde uyumlu biçimde bir arada çalışabilmesiydi. Bu yeni iletişim ortamı bireysel ve toplumsal iletişimin sınırlarının da geçirgenleşmesi, hatta giderek ağlaşması anlamına geliyordu. Ağ toplumu ve sosyal ağların görünümleriyle ilgili bu açıklamalarla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Sosyal Bilimlerde Temel Kavramlar ders kitabının 7. ünitesinde yer almaktadır.